Trombektominin büyük damar inmelerinde tam bir devrim yarattığını hepimiz biliyoruz. Peki bu sınırı zorladığımızda, daha ince damarlara indiğimizde ne oluyor? İşte son dönemde yayınlanan iki büyük çalışma bu konuda bildiğimizi sandığımız her şeyi adeta alt üst etti. Gelin pratiğimizi kökten değiştirebilecek bu şaşırtıcı sonuçlara beraber Evet, hikayeyi aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Büyük damar tıkanıklıklarında, yani proksimal oklüzyonlarda trombektomi. Hermes gibi dev meta-analizlerle de kanıtlandığı gibi adeta bir devrim yarattı. Hayat kurtaran, ezber bozan bir müdahale oldu. Bu ezber bozan başarı doğal olarak aklımıza şu soruyu getirdi. Madem büyük damarlarda bu kadar güçlüyüz, neden bu gücü daha derine, yani orta ve distal damar tıkanıklıklarına, M V O'lara, D V O'lara taşımayalım ki? Hani kağıt üzerinde bakınca son derece mantıklı bir sonraki adım gibi duruyordu, değil mi? İşte bu kritik sorunun peşine düşen ve sonuçlarıyla hepimizi gerçekten şaşırtan bu yeni kanıtları beş ana başlık altında masaya yatıracağız. Önce bu genişleyen sınırlara bir bakacağız, sonra bu iki kilit çalışmayı ve verdikleri beklenmedik kararı inceleyeceğiz. Ardından en önemlisi bu sıfır etki neden geldi, onu analiz edip bunun bizim günlük pratiğimiz, bakım standardımız için ne anlama geldiğiyle konuyu toparlayacağız. Tamamdır, gelin önce sahneyi bir hazırlayalım. Yani bu iki büyük randomize kontrollü çalışma yayınlanmadan önce klinik ortamda durum neydi, rüzgar ne yönden esiyordu, ona bir bakalım. Randomize kontrollü çalışmalar masaya gelmeden önce elimizdeki veriler neydi? Gözlemsel çalışmalar, büyük L V O çalışmalarının post-hoc analizleri hepsi sanki aynı yöne işaret ediyordu. Bu da, bakın grafikte de görüyorsunuz, literatürde M V O ve D V O trombektomisi üzerine adeta bir yayın patlamasına yol açtı. Yani pratik, kanıtın bir adım önüne geçmiş gibiydi. İşte bu noktada artık spekülasyonu bırakıp net konuşma zamanı gelmişti. Alanımızın yüksek kaliteli, randomize, prospektif verilere ihtiyacı vardı ve iki büyük uluslararası çalışma tam da bu boşluğu doldurmak için tasarlandı. İşte karşımızda DISTAL ve ESCAPE-MeVO. Şimdi tabloya baktığınızda, evet tasarımları, zaman aralıkları, birinci sonlanım noktaları gibi bazı teknik detaylarda farklılıklar var. Ama işin özüne indiğinizde ikisi de aynı temel soruyu soruyordu. Bu hasta grubunda trombektomi tek başına medikal tedaviye bir üstünlük sağlıyor mu? Bu aradaki küçük farklılıklar önemli çünkü sonuçları yorumlarken bu nüansları aklımızda tutmamız gerekecek. Pekala, gelelim en heyecanlı kısma, yani sonuçlara. Ve baştan söyleyeyim, bu sonuçlar alanda pek çok kişinin beklentisiyle pek de uyuşmuyordu. Ve işte o an, her iki çalışma da birbirinden bağımsız olarak aynı sonuca ulaştı. Fonksiyonel bağımsızlık açısından endovasküler tedavi ile en iyi medikal tedavi arasında hiçbir fark yoktu. Evet, yanlış duymadınız. Büyük damarlarda gördüğümüz o muazzam, hayat değiştiren fayda bu hasta grubunda resmen buharlaşmış. Ama hikaye burada bitmiyor. Yani sadece işe yaramadı deyip geçemiyoruz. Çünkü işin içine bir de güvenlik boyutu giriyor.
Distal çalışmasında güvenlik profilleri aşağı yukarı benzerken, ESCAPE-MeVO'da ibre tehlikeli bir şekilde trombektomi aleyhine kaydı ve çok ciddi bir güvenlik sinyali yandı. Ve işte o sinyalin rakamsal karşılığı bir nokta seksen iki. Bu rakam ne mi demek? ESCAPE-MeVO'daki trombektomi kolunda doksan günlük mortalite için düzeltilmiş tehlike oranı. Daha basit bir dille söylemek gerekirse, istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde yüzde seksen iki daha yüksek ölüm riski. Artık sadece fayda sağlamayan bir tedaviden değil, potansiyel olarak zarar veren bir müdahaleden bahsediyoruz. Bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir bulgu. İşte bu noktada sormamız gereken en kritik soru şu. Neden? Beklentilerin, önceki gözlemsel verilerin aksine bu çalışmalar neden nötr, hatta negatif bir sonuç verdi? Nerede hata yaptık? Peki, bu beklenmedik sonuçların arkasında ne olabilir? Editoryal yazarlarının da altını çizdiği ilk ve belki de en önemli hipotez hasta seçimi. Yani acaba biz en başından beri yanlış hasta grubunu mu hedefliyorduk? Çalışmalara dahil edilen popülasyonda bir sorun olabilir mi? Burada gerçekten ilginç bir durum var. Çalışma yazarlarının kendisi bile hekimlerin trombektomiye olan o sarsılmaz inancının ironik bir şekilde çalışmanın aleyhine işlemiş olabileceğini söylüyor. Şöyle düşünün, bir hekim karşısında genç, N I H S S'i biraz daha yüksek, bu hasta kesin fayda görür dediği bir MeVO hastası olduğunda onu randomize etmek yerine doğrudan anjiyoya almış olabilir mi? Çalışmaya ise daha yaşlı, N I H S S'i düşük, komorbiditeleri olan, yani bir de bunu deneyelim, kaybedecek ne var ki diye düşündüğü hastaları dahil etmiş olabilir mi? İşte bu hekim yanlılığı popülasyonu baştan aşağı değiştirmiş ve sonuçları ciddi şekilde etkilemiş olabilir. Peki ya sorun sadece kimi tedavi ettiğimiz değil de nasıl tedavi ettiğimizse, yani hasta seçimini bir kenara bırakalım. Acaba prosedürün kendisinde büyük damarlardan küçük, daha hassas damarlara geçerken atladığımız bir şeyler mi vardı? Teknik detaylara inince tablo daha da netleşiyor. Birincisi, başarılı reperfüzyon oranları L V O çalışmalarında alıştığımız yüzde seksen beş yüzde doksan bandının altındaydı. Daha küçük, daha kıvrımlı, daha distal damarlarda çalışmak teknik olarak belli ki daha zor. İkincisi, cihaz seçimi. Özellikle E S C M V O'da stent retriever'ların zorunlu tutulması belki de daha uygun olabilecek aspirasyon kateterleri gibi seçenekleri kısıtladı. Ve son olarak anestezi meselesi. E S C M V O'da genel anestezi kullanımının orijinal E S C'ye göre dört kattan fazla olması dikkat çekici. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde belki de büyük damarlar için tasarlanmış protokolümüzün küçük damarlara kopyala yapıştır yapılamayacağını gösteriyor.
Peki, tüm bu veriler ışığında yarın sabah polikliniğe ya da anjiyo ünitesine gittiğimizde ne yapmalıyız? Bu çalışmalar bizim günlük pratiğimizi nasıl şekillendirmeli? NEJM'de yayınlanan editoryal yazı bu konuda hiç lafı dolandırmıyor ve bize çok net bir sonuç sunuyor. Diyor ki, bu, pratikte bizim için yeni bir başlangıç çizgisi demek. Artık orta ve distal damar tıkanıklığı olan bir inme hastasında trombektomi yapmak kanıta dayalı bir yaklaşım değil. Bu çalışmalar aksini kanıtlayacak yeni veriler gelene kadar bu hastalar için tek kanıta dayalı standart tedavi en iyi medikal tedavidir. Nokta.
Peki bu, bu hastalar için yolun sonu mu demek? Elbette hayır. Aksine bu sonuçlar bir başarısızlıktan çok doğru yöne işaret eden bir pusula. Bize şunu net bir şekilde gösterdi. Mevcut L V O stratejilerimizi bu damarlara zorlamak doğru bir yol değil. Bu hastaların neredeyse yarısı hala ciddi sekelle yaşıyor. Demek ki görevimiz şimdi başlıyor. Belki de sorun pıhtıyı çıkartmakta değil, hangi pıhtıyı çıkaracağımızı daha iyi seçmekte. Belki de sorun kullandığımız cihazlarda, belki de medikal tedaviyi güçlendirecek yeni adjuvan yaklaşımlarda. Bu çalışmalar bir kapıyı kapattı ama aslında araştırmamız gereken onlarca yeni kapı açtı. Sizce bir sonraki randomize kontrollü çalışma neyi test etmeli?